Bağ kurma ve farkındalık. Terapinin bu evresinde yapılması gereken dört tür çalışma var. Bunlar neler? İlki, danışanın duygularını empatik dinlemeyle doğrulama. Bu ne demek şimdi? Danışan ilk önce kendi problemini anlatıyor. Kendi problemini anlattıktan sonra ya da bu esnada bizim empatik bir dinleme, hani empatik yorumlamalarda yapıyoruz ya bu süreçte. Empatik bir dinlemeye girmemiz gerekiyor ki yani danışanın yerine kendimizi koyuyoruz. Buradaki empatik dinlemeyle işte danışanın üzgün olduğu noktaları onayladığınız yerlere empatik dinleme sonrasında doğruluyorsunuz. Evet, her olaydan sonrasında insanlar bazı duygulara kapılabilir. Senin bu yaşamış olduğun olaydan sonrasında üzülmen ya da öfkelenmen, kızman doğaldır.